Selamlar kıymetli arkadaşlar. Şimdi geçmişe, Osmanlı'ya doğru şöyle bir bakmamız gerekir. Türklerin namı ve kanları üzerinden saltanat süremezsiniz. Bunu bugüne kadar yaptınız ama bundan sonra yapamazsınız. Sorun olur, sıkıntı olacaktır, mutlaka olacaktır. Dikkat etmeniz gerekir. Neden böyle söylüyorum? Osmanlı'ya bir bakın değerli arkadaşlar. Özellikle bin dört yüz ikiden sonra Osmanlı'nın ekonomisi, yani para altın, Ermeni vatandaşlarına ait. Ticaret, alışveriş Yahudi vatandaşlarına ait. Ordu, komuta düzeyi tamamen Rum ve Sırp komutanlara ait, paşalara ait ve Araplar var kısmen. Eğitim, sağlık, yani tedrisat ve sağlık, muskadır, e, kitap yazmadır, e, eğitimdir, Araplara ait. Değerli arkadaşlar, bu Osmanlı'nın son üç yüz yılında mollalar askerlikten muaf arkadaşlar, savaşa alınmazlar. Araplar savaşa alınmıyorlar. Gayrimüslimler de savaşa alınmıyorlar kıymetli arkadaşlar. Gayrimüslimler de savaştan muaf. Araplar da savaştan muaf. Savaşa gitmiyorlar. Bir medreseye girdiklerinde tak savaş dışında kalıyorlar. Savaşa kim gidiyor? Arkadaşlar, piyade adı altında ve süvari adı altında Türk gençlerini topluyorlar. En önde ölen, ölecek, parçalanacak yerlere koyuyorlar savaşa giderken. Başlarına da Sırp, Rum ve Arap komutanlar koyuyorlar. Bu sayede bir taşla üç kuş vuruyorlar arkadaşlar. Bir, Ermeni, Rum, Hristiyan, Sırp ya da Arap nüfus azalmıyor, çoğalıyor. Paso çocuk yapıyorlar. İki, Türkleri kılıçtan geçirtip ordunun en ön safına koyup Türkleri yok ediyorlar, nüfuslarını azaltıyorlar. Bir kâr da böyle elde ediyorlar. Geriye de Türklerin kızlarımızları kalıyor. Bunları da kendilerine üçüncü, dördüncü eş cari olarak kullanıyorlar. Osmanlı'nın son dört yüzü, dört yüz yılı böyle arkadaşlar.
Türklerin namı ile yürüyorlar. Çünkü Türklerin namı para ediyor. Türklerin kanları ile gidiyorlar. En ön cephelerde savaştırıyorlar. Sonra da karılarını kızlarını alıyorlar. Tamam. İyi dinleyin arkadaşlar. Hiç boşuna ekşimeyin. Bunlar hakikat. Bakabilirsiniz. Poponuzu kaldırırsınız, bakarsınız. Bakabileceğiniz şeyler. İnceleyin. Türklerin namı var çünkü Türkler dönem dönem belli aralıklarla kellelerden kule yapmışlardır. Yine yapılacaktır. Zamanı gelmiştir. Herkes ayağını denk alacak. Türkler savaşçı bir millettir. Türkler harika insanlardır. Fakat dönem dönem istismara uğramışlardır. Kandırılmaya müsaittir Türkler, dürüst insanlardır. Mazlum insanlardır. Ta ki karar verip çileden çıkıncaya kadar. Ama çileden çıktıklarında Türkleri kimse durduramaz arkadaşlar. O kellelerden kuleleri bitirmeden Türkleri kimse durduramayacak. Bu kuleler yeniden yapılacak. Bugün de Türklerin namı ile, Türklerin kanları ile nasıl ki Filistin'e Türk askeri gitsin. Ya bin dokuz yüz on yedi on sekizde Filistinler Türkleri kılıçtan geçirmedi mi kardeşim? Ben niye gidiyorum? Türkleri öne sürmeye çalışıyorlar. Bu oyuna gelmeyeceğiz. Türkler bu oyuna gelmeyecek arkadaşlar. O gaza gelmeyecek. Burası Türkiye Cumhuriyeti Türklerin devletidir. Türkler burada, Kürtler için söylemiyorum. Kürtler eşit vatandaştır. Ama diğer milletlere göre, Yunan'a göre, Bulgar'a göre, Sırp'a göre, Arap'a göre Türkler üstün ırktır kardeşim. Burada Türkler mutlaka önceliklidir, öyle olacaktır. Suriyeliler bedava muayene olmayacak, Türkler olacak kardeşim. Bu saltanat Türklerin kanları ve namları üzerinden uzun uzadıya sürdürülemez kardeşim. Herkes aklını başına alacak. Herkes dikkat edecek. Herkes dikkat edecek. Yani dört yüz yıl boyunca Türkleri paramparça ettiniz. Araplar, Rumlar, Sırplar, Bulgarlar bir araya geldiniz. Yediniz, içtiniz. Kardeşim neden Boğaz'ın iki kenarında Rum, Ermeni ve Yahudiler var? Bir tane Türk yoktu Atatürk'e kadar. Doğu, Anadolu yakası Arapların, Mısır bilmem ne şeylerinin bu tarafları olduğu gibi Rumların, Ermenilerin. Ya Van'a gidin, Van'a gidin, Van Gölü'nün kenarı en güzel yerleri yine Ermeni Rum vatandaşlarındadır. Bir tane Kürt yaşamazdı.
Adalara gidiyorsunuz, Türkiye'nin en güzel yeri, Türk giremiyor ya. Kardeşim bu ne biçim Türk devleti ya? Bu ne biçim Türk İmparatorluğu kardeşim? Kullandığın paranın bütün kontrolü Ermeni vatandaşlarının elinde. Altın kapalı çarşıda bir tane Ermeni olmayan kuyumcu bulamazdın Mustafa Kemal'e kadar. Gidiyorsun Fatih Sultan Mehmet'e, dayıları, kuzenleri, teyzeleri tamamı Rum kardeşim. Biz Fatih'in torunlarıyız. Evet, siz Rum tohumusunuz. Onu biliyoruz zaten. Fatih'in torunuymuş. Mustafa Kemal Paşa gelinceye kadar bu topraklarda Türkler zulüm görmüştür. Ezilmiştir, parçalanmıştır, köleleştirilmiştir. Kardeşim, Türk olmayan Mustafa Kemal'i sevmeyebilir. Anlıyorum. Hiç itirazım yok. Bir Rum'un, Yunanlı'nın, Sırb'ın Mustafa Kemal'i sevmesi için sebep de yok. Onlar bizim düşmanlarımız kardeşim. Türklerin düşmanıdır. Amerika Türklerin düşmanıdır. Arkadaşlar, Amerika Atatürk'ten yediği kazıklardan sonra bin dokuz yüz kırk ikide Menderes işbirliği yapıp Türkiye'yi perperişan etmiştir ve bugün de AK Parti ile Amerika Türkiye'nin düşmanıdır, dostu değildir kardeşim. A K P'nin dostudur, Menderes'in dostudur. bin dokuz yüz altmışlarda korsan milliyetçiliği kurmuştur, M H P'nin dostudur, Türklerin değil. Herkes bu hakikatlerle burun buruna gelecek. Bugün olmazsa yarın geleceksiniz. Öyle ya da böyle öğreneceksiniz. Öğreneceksiniz kardeşim. Bu topraklar Türklere aittir. Son Türk'ü yok edinceye kadar sahip çıkılacaktır. Hiç şüpheniz olmasın. Ve Türkler belli bir yerden sonra aklettiklerinde kellelerden kule yapmadan bırakmayacaklardır. Bunu unutmayın. Tarihte bunu onlarca kez tekrarlamıştır. Bu nedir ya? Türk Cumhuriyeti, Türk İmparatorluğu ülkenin en güzel topraklarında Rumlar oturuyor, Ermeniler oturuyor, Yahudiler oturuyor, Araplar oturuyor kardeşim. Boğaz'ın kenarına bir bakın ya, adalara bir bakın, kaç tane Türk var ya. Atatürk'ün temizlemesine rağmen hala daha Boğaz'ın yalılar, malılar hala da başkalarına ait, Türklere ait değil kardeşim. Burası Türk devleti kardeşim. Bu ülkenin en lokum yerleri, güzel yerleri Türklerin olacak. Öyle de olacak, böyle de olacak. Bugün olmazsa yarın olacak. Gerekirse zorla alacağız. Başka çaresi yok.
Bana kimse vatan, millet, Sakarya edebiyatı yapmasın kardeşim. Ben Türk'üm. Bana kimse din edebiyatı yapmasın kardeşim. Benim soyum Arabistan'dan gelmiyor. Benim soyum Kafkasya'dan geliyor. Ben Oğuz Türk'üyüm. Benim atam Arabistan değil kardeşim. İsteyen Müslüman olabilir, beni bağlamaz. Önce Türk sonra Müslüman olacak bir Türk. Türksen eğer, Türksen önce Türk olacaksın. Ecdadını, soyunu, sopunu bileceksin. Bozuk değilse sonra istediğin dine inanacaksın. Türk Müslüman olursun. Efendime söyleyeyim, farklı mezheplerden olursun, Yahudi olursun, Hristiyan olursun. Bana ne kardeşim? Allah'la arandaki mesele hallet gece. Ama Türksen bunu bileceksin. Önce Türk sonra Müslüman olacaksın. Başka çaresi yok. Siz hiç çocuğuna Türk ismi koymuş bir Arap gördünüz mü kardeşim? Atilla ismi koymuş bir Arap gördünüz mü? Önümüzdeki yıllar ırklar üzerinden gidecek. Irkları ayrıştıracaklar. Alman diyecekler. İngiliz diyecekler. Frank diyecekler. Türk diyecekler. Japon diyecekler. Çinli diyecekler. Arap diyecekler. Slav, Rus diyecekler. İran diyecekler. İran, e, aklıma gelmedi medeniyetlerin ismi. Pers, Pers diyecekler. Dolayısıyla da Müslüman mı değil mi hikayesi bitti arkadaşlar. O devir kapandı. O, o iş bitti. O tamam, o devir kapandı. O iş bitti arkadaşlar. Öyle bir şey yok. Türk mü değil mi diye bakacaklar. Avrupa'da da Hristiyan mı değil mi diye bakmayacaklar. Avrupa'da zaten Hristiyan yok. Avrupalılar işi çözmüşler. Hepsi deist olmuşlar. Hurafelere inanmaktan vazgeçmişler. Ve adamlar uzaya çıkmışlar. Amerika yok olmak zorundadır. Amerika'nın çaresi yoktur. Amerika batmaya mecburdur arkadaşlar. Amerika'nın bir kökeni yok, ırkı yok. Almanlar var, Fransızlar var, İngilizler var, İspanyollar var, Portekizliler var. Paylaşılacak Amerika bu ülkeler arasında. Bir de yerleşik Amerikalılar var. Parça parça edilecek. Başka çaresi yok. Ecdadınız, bir geçmişiniz yoksa yoksunuz kardeşim. Atanız yoksa, bir hikayeniz yoksa yoksunuz. Yok ederler. Paramparça ederler. Paramparça ederler.
Selamlar arkadaşlar. Türk ırkının namı ve kanı üzerinden saltanat sürmeyeceksiniz. Süremeyeceksiniz. Bu son bulacak. iki bin yirmi beş yılı bu olayların hepsine gebedir arkadaşlar. Hepsine gebedir. Selamlar, saygılar arkadaşlar.